Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane ne? Ve bir tane Minecraft turu oynayacağız. Daha bir dakika önce bir tane video attım. Ve şöyle bir arkadaşlar bakın. Yine normal ben bir tane video atacaktım. Ondan sonra video atma yerine girdim. Ondan sonra bir baktım. Ses çok. Bakın ne oldu biliyor musunuz? Ondan sonra videolarıma bir girdim. Tamam mı? Bir baktım videolarım nerede lan? Dört tane videom yok. Dört tane. En son kalmış araba sürmece videosu. Bugün sizlerle birlikte işte gördüğünüz bu bir tane Minecraft ama ben bir çölde doğdum. Ve acil bir tane şey. Ee, yalnız envantere nereden gireceğiz? Heh. Lan burası değil. Bundan çık ya. Bu oyun bayağı sinir bozucu. Evet o zaman Asphalt oynayalım mı la? Asphalt, Asphalt Nitro diye bir oyun. Bunun videosunu çekmiştik herhalde. Ama dördün, dört gün önce bu videoyu ben iki gün önce çekmiştim ben bunun videosunu ama hani dört tane video silinmiş, bir tanesi de Asphalt sekizdi. Gitmiş aga videolar, gitmiş gitmiş. Bir baktım videoları yok. Dedim herhalde YouTube mu aldı benim videolarımı? Niye alıyorsun ya? Niye alıyorsun? Niye niye? Zaten bu bir oyun kanalı. Oyun videoları da çekmeme izin vermiyor. Evet, yarışa başla diyorum. Ayak dur. <clears throat> Evet. Bu arada tableti sallaya, sallayarak şey yapacağız. Evet. Bu arada dört gün video at, video at, attım ama silinmiş ya. Bir baktım yok ya. Nereye gitti ulan bu videolar? Dur ben şunu bir saf dışı edeyim. Ay hepsi farklı yola girdi. Ben farklı yola girdim. Şu anda gitmem lazım. Hop. Hop. Ya beşinciyim. Dur ben şunu saf dışı etmek. Ben şunu saf dışı etmek. Bir şunu saf dışı edeceğim. Şu anda ikinciyim. Gayet iyiyim şu anda. Bir işte arkana bak lan. Aa bu arada ikinci olma şansım da var şu an.
Evet, ikinciyim şu an. Ay olmadı bu. Bir tane adam fena önüme geçti. YouTube dört tane videomu çalmış ya. Eğer yine çalarsa, bu attığım videoyu da çalarsa ben yanlış anlarım aga. Şaka maka utanmadan dislike çekerim videoya. Ama nasıl olsa silecek, nasıl dislike çekeceğim. Ya, hadi ya. Bir geçemedim şunu. İyi de önüme hiç şey gelmiyor ki şey. Heh, şu sarılardan. Aha. Alım kaçacağım. Gel buraya, geliyorum. Mükemmel sürüş verdi bana. Mükemmel sürüyorum zaten. Bir dakika, hemen arkamda. Hemen arkamda şey var. Sarı. Dur bir dakika. Geçmesine izin vereceğim. İşte saf dışı. Bas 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 bas. Bas gaza bas. Hemen şurada bitiş var. Ve bitiyor. Hep bu oyunu galibiyet birincilikle bitiriyoruz. Evet, bu kadar. Hadi. Böyle böyle bu işler. Ha ha ha. Evet. Şimdi sıra başka bir oyunda. Başka bir oyuna geçelim hemen. Evet, evet. Ne oynayabiliriz? Dey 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 dey. Bir Blockman Go. Blockman Go'nun videosunu çekmiştik ama bir kez daha çekelim hadi. Eğer bu videoda silinirse kanalımı sileceğim aga ya. Dört tane videomu çaldı lan YouTube. Bu ne ya? O videolarda emek var lan. on on beş dakika bekliyordum ben o videolar için. on on beş dakika oyun oynuyordum. Neyse aga, dört tane daha videomu silme artık ya. Evet, bed var satalım bir tane. Evet, girsene ya. Girilmiyor lan. Bir dakika, ben başka bir yere geçip geliyorum. Evet, aynı yerde kaldım. Çünkü tam kestim videoyu. Tam kestim videoyu, bir baktım hızlı erişim bütünü çıktı. Bir dedim. Ya. Ne oluyor lan? Hah, hah. Lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor ya? Ne oluyor lan? Lan. Hah. Bir dedim niye ekran siyahlaştı? Gel lan buraya. Yatalım birazcık. Çok oturduk ya.
Evet, kullanıcı ve doğrulama beklendi. Oyun Minecraft'ın tıpkısı tıpkısı baksana. Hop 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 hop. Alalım. Alalım bunları, toplayalım ya. Hep dört kişi. dört kişi daha, dört kişi daha, dört kişi daha. on altı kişiyiz şu an. Ben bizden birisi çıktı. Ne oluyor lan? Ya, of. Bir kişi çıktı bizden. Üç kişiyiz. Evet, eşya mağazası hemen. Buradan bir tane kale satın alalım. Al. Kule. İşte bu. Şimdi kalenin tepesine çıkalım ama ok almamız lazım. Ok bulmamız lazım. Evet. Kukla. Bu ne lan? Bir dakika, on tane daha elmas alabilir miyim? Bunu bir denemek istiyorum. Ya alsana. Almışımdır şu an. Heh, bak almışım çoktan lan. Bir dakika, ben kuklayı deneyeceğim ya. Bu ne? Lan? Ne oldu şimdi? Bu ne ya? Öf, bu şey için kırk tane demir mi aldı ya? Tövbe tövbe. O neydi öyle? Bir tane daha satın al, bir kez daha mı denesem? Cık, yok ya, boş ver. Donmuş tuzak alayım. İki tane. Tuzaklar var ya, fena fena. Şuraya kuralım. Kur. Şuraya da kuralım. Kur. Ha, bu kapan. Şimdi buna basmak istemiyorum. Basınca fena bir şey çıkıyor ortaya. Evet, eşyalardan bir tane daha alalım. Çünkü şurayı da kapatmamız lazım. Hop lan dur. Lan yanlış yere koydum. Üzerine basınca donuyorsunuz arkadaşlar. Bir örnek vereyim. Ama dur. Açılmalarına daha çok saniye var. Neyse, kalan demirlerden de blok yapayım, blok.
Evet. Bu neymiş? Yer, yamaç köprü yumurtası. Bir tane satın alayım bakayım. Eğer kötüyse almam daha. Bir dakika, nereye kadar köprü çekmek istiyorum ben? Ben şuraya kadar köprü çekmek istiyorum. What? Bir dakika, ben ondan bir tane daha alacağım. Öyle. He, öyleymiş ya. Üf. Al hemen, al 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 al. Daha bir tane al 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 al. Almışımdır şu an. Hemen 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 hemen. Köprü yumurtası bir tane daha aldım. Evet, demek ki üzeri üzeri ileriye doğru böyle atmam lazımmış. İleriye doğru böyle. Ya yamuk gidiyor bu. Baksana nereye kadar geldi. Ama iyi geldi. Ben onu sevdim he. Ama daha bir ton altın. Ne yaptım ben şimdi? Üf, aşağı atlamam lazım. Ama ya öf ya. Aşağı atlamam lazım şimdi. Neyse şuradan iki, iki, üç, beş tane blok kırıyorum. Mecburum. Lan böyle de yapılıyormuş. Allah'tan atlamamışım he. on yedi tane altın. Kaç tane kim bilir. altmış dört tane, doksan dört tane de. Sen ne hatlar karıştırıyorsun lan burada? Alırım her şeyini. Lan! Oh. Yalnız acil. Şurayı da pat kapattık. Yalnız her tarafı yıktım ben. Şimdi gidip en üstten birkaç tane alev topu sallıyor. Sen oradaki al bakayım sana. Pat. Lan. Nasıl elenmedi o, neyse. Dano nereye gitti? Neyse, bir bu. İki bu. Üç de bu. Üç tane alev topu attım, artık bir tanesi değsin yani. Neyse ineyim merdivenden. Şimdi ben o köprü denen şeyi sevdim bak. O zaman T Ankara'ya kadar köprü çekerim ya ben. <laughs> Bir tane altın elma yiyeyim.
Ah. Bir dakika. Ben bu kukla denen şeyi anlamadım ama bir daha da almak istemiyorum. Ben bundan baya bundan bir tane almak istiyorum. Ve T dur. Birazcık daha yakınlaşayım da garanti olsun. Ya şimdiki şuraya kadar çeksem oluyor zaten. Ya bu yamuk gidiyor ama. Ama bu nasıl köprü ya? Yamuk yumuk gitti. Hemen gidip üç beş tane alayım ya en iyisi. Aynen, daha fazla alayım. Oo, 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 oo. Yalnız dört tane canım gitti. Evet, hepsiyle al. beş tane aldım. Lan. Lan sen nereye gidiyorsun? Blue. Yellow bizden. Sen nereye gidiyorsun lan? Yalnız bunun altın kılıcı var, bizi yakar. Hayır. Ölme. Ya inanamıyorum ya. Ulan bir ton şeyim vardı. Köprü yumurta. Gidip acil oraya yine eşi malzemelerimi almam lazım. Bir yere sıkıştım Allah'tan. İnşallah malzemelerim orada beni bekliyordur. Nerede? Neredeydi? Neredeydi? He, buralardaydı. Buralarda bir yerlerde ben. Şuralara bir yerlere sızmıştım ben. Aynen buralarda bir yerlere. Ya bu greenler çok güçlü. Ha, buralarda bir yerlerdeydi. Oh, wow. Tamam, ölmedim en azından. Ya buralarda bir yerlerdeydi tüm elmaslarım. Ya neyse birazcık. Bir dakika lan, kayıtta mı? Tamam. Dört tane videomu silmiş YouTube. Eğer yine silerse yanlış anlarım ben ya. Hop dur. Hop. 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 Lan. Heh, hayır, hayır. Gelme. Git. Yürü git. Yürü git gerizekalı. Git kendi işine bak. Benimle uğraşacağına.
Ya ne oluyor lan? Ya ne oluyor? Ne canım azalıyor bir anda. Ya. Hayır. Peki şimdi. Hayır. Peki şimdi evet evet evet. Şimdi şuradaki odunlardan kırmaya başlayalım bakalım. Şunu kırsak. Ama kırınca tekrar doğuyor ya. Keşke bir tane bloğum olsaydı, bir tane. Bir tane lazım sadece. Ya. Aşağı atlamam lazım. Lan orada bir red var. Red'in silahları güçsüzdür. Al bakayım, al bakayım, al bakayım, al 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 al. Lan. Ya ben ona vuruyorum ama nasıl düşmüyor lan? Ya vurdum ona ama. Ama ona yirmi beş otuz tane şey attım ya. Vurdum. Abarttım birazcık. Ama yine de bayağı vurdum ya. Neredesiniz? Dur, ifade atıyorum. İda, ifade atayım azıcık. Kafam karıştı ulan. Neyse. Evet, azıcık da böyle oynayalım hadi. Buradan burada olmaz. Hayır. Birisi bana alev topu atıyor. Hayır. Birisi de ok sallıyor. Birisi alev topu atıyor. Birisi ok sallıyor. Of. Üf, amma da hızlı çıktım he merdivenden. Lan orada bir tane blok var. Mavilerin de silahları güç, güçlüdür mavilerin. Mecburum. Mavilerin silahları da. İşte bu. Şimdi gidip hemen onun lootunu almam lazım acil. Alsana. Altın elmayı almıyor nedense. Neyse. Ama ben bunların hepsini almak istiyorum. Ya ne oluyor? Ya ne oluyor ya? Oha, ikisi de bana hücum ediyor. Kaç kaç kaç. Peşlerimdeler. Oh. Ulan şimdi yedim seni. Yeter lan. Ya bu... Hayır be, birbirimizi öldürdük. Aynı anda birbirimize ok sapladık ve öldük. Evet, devam ediyoruz. Ve... Of. Çok fazla bir şekilde. Evet, bir tane köprü yumurtası alalım.
Şuraya doğru yol çekmeyi bir türlü beceremedim. Düşme oyun, canını yakarım. Düşme oyun, canını yakarım. Ya atsana şunu. Ya bu ne ya? Bırakın lan beni. Beni bırakın lan. Gerizekalılar. Bir tane blok alıp geliyorum. Hop. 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 Ay. Ah. Düşseydin canını yakardım oyun. Lan. Sen kime sataşıyorsun? Sen kime sataşıyorsun? Sen kimsin? Hadi bakayım. Pat pat pat. Lan birisi bana ok sıkıyor sanki. Aa, şuradaki gerizekalı arkadaşıma ok sıkıyor, al. Küt. Lan. Nasıl ona işlemez? Ya nasıl ona işlemez ya? Sıktım ama ben onu. Yoksa buraya mı geldi? Aha geliyorlar. Gerizekalılar. Ah! Oo. Oo, oo. Oo, yatağım gidiyordu. Dur, acil yolu kesmem lazım. Acil yolu azıcık keselim. Evet, buradan da buraya atlayamazsınız herhalde. Gidin. Yürüyün gidin. Evet ama kırmızılar gelebilir buraya. Acil. Benim burayı yine kapatmam lazım. Şimdi dikkat çekmemek için etrafına böyle bir şeyler, bloklar koyuyorum. Evet, böyle şu anda çıksam gitsem. İzleyin şimdi bütün blokları. Ben bir saattir boş mu el sallıyorum acaba? Galiba ben. Lan ben bir saattir boş el sallıyormuşum lan.
Yoksa hayır aga, doluydu benim el. Lan ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun lan? Hadi bakayım. Lan sen kimin yatağına gidiyorsun? Ah, üç canım var. Oo, Red'i sildik bu arada beyler. Adamın tepesine tepesine attım. Bu arada Yellow'lar bir tek benim yatağım. Hayır. Bir tek benim yatağım kalmadı. Bir tek benim yatağım yok edilmedi. Green'in de yatağı var. Geliyor. Ya yavaş ol. Nasıl vurdu o ya? Şimdi yatağımı çalacak ve oyunu bitirecek. Ne yapıyorsun lan? Ya aga ama ama senin elindeki silah çok güçlü ya. üç beş tane vuruyor ben. Heh, bu son, bu son hakkım. Gel, gel. Nasıl olmaz ya? Öldük ya. Bıçık bıçık ve. İkinci mi olduk? Yok lan. Üçüncü herhalde. Üçüncü veya ikinci olduk. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bana abone olun, like atın. Abone olmak ücretsiz. Like atmak tabii ki de ücretsiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada YouTube bana o videolarımı geri vereceksin. Tamam mı? Bay bay.